Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Birçok adaylarımızın merak etmiş olduğu konular şu anda gündemimizde olan sözleşmeler mülakatları geride kalırken hastane işlemlerini bitirip hastane tarafından raporlar gönderildikten sonra adaylarımızın tek aradığı nokta raporların işlenip işlenmediği ile alakalı ve raporlar nasıl ne yönde işlendiği ile ilgili birçok sorular gelmiş oldu. Adaylarımız bu konuyla alakalı çok sayıda sorular sormuş oldu. Bildiğimiz gibi 2022 3'ünün sözleşmeli er alımları 25 Ekim'de mülakatları başlamıştı. 2022 3'ün sözleşmeli mülakatları 25 Ekim'de başlamıştı ve mülakatlar 9 Aralık'ta bitecekken bir ay boyunca mülakatlar bu süreçte devam etmiş oldu. Mülakatlar 9 Aralık'ta bittikten sonra artık adaylarımızdan sözleşmeler alımlarını ve sözleşmeler mülakatlarını ve sağlık raporlarını halleden binlerce adaylarımız vardı ve hastane işlemlerini bitirdikten sonra raporların işlenip işlenmemesiyle alakalı birçok sorular gelmişti. Adayımız E-Devlet'ten raporun işlendiğini işlenmediğini araştırırken herhangi bir sonuç bulamıyor. Herhangi bir sonuç bulamadığı zaman da CİMER'e yöneliyor. CİMER'den de olumsuz bir haber aldığı zaman adayımız haliyle çok sayıda üzüntülü bir durumla karşılaşıyordu. Bu süreçte birçok adaylarımıza böyle bilgilendirme videosu çekmek istedik. Şimdi arkadaşlar, raporlar genellikle, şimdi şu anda çok kafanız karışık, anlayacağınız dilden konuşmuş olacağım. Şimdi değerli kardeşlerim, rapor ıslak imzalı olduğu zaman E-Devlet'te ve E-Nabız'da düşmüyor. Bu düşmemesiyle sizin raporun işlenmemesiyle alakalı bir durum değil. Rapor işlenir ama E-Devlet'e ve E-Nabız'a düşmez. Bu da farklı bir sıkıntı yaratmaz size karşı arkadaşlar. Ve rapor elektronik bir imza şeklinde onay aldığı zaman rapor bu şekilde E-Devlet ve E-Nabız'a işlenir arkadaşlar. Sizler de oradan görmüş olursunuz. Şimdi adaylarımızdan şöyle sorular geldi. Abi ben CİMER'e yazdım, sonucu olumsuz olarak aldım, raporum işlenmedi. Bu konuyla alakalı birçok sorular gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar, mülakatlar 9 Aralık bittiği için herkesin raporu şu anda arkadaşlar işlenmedi. Birçok adaylarımızın raporları şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Tem Daire Başkanlığı'nda bulunuyor. Ama ve lakin raporlar şu anda işlenmedi. Şimdi 9 Aralık'ta mülakatı bitiren bir adayımızın 45 günlük bir rapor tamamlama süresi var. 9 Aralık'la 9 Ocak arası bir 30 günlük süre hesap etmiş olsak arkadaşlar, bu sürenin arkasında ortalama 15 günlük 20 günlük bir süreniz var değerli dostlarım. Yani raporun işlenmesi ortalama 15-20 gün boyunca sürecektir değerli kardeşlerim. Bu süreçte raporu işlenmeyen ve CİMER'den olumsuz haber alan adaylarımız üzülmesinler.
9 Ocak'la 10 Ocak arasına kadar raporlar %80 ihtimalle işlenecektir arkadaşlar. İşlendiği zaman da zaten ben sizlere CİMER'e yazmanız gereken makale göndereceğim. Bu süreçte sizler sadece rakamları değiştirerek kopyala yapıştır yapacaksınız. CİMER'e bu şekilde göndermiş olacaksınız. CİMER'den olumsuz haber alan adaylarımız canını sıkmasın arkadaşlar. Şu anda raporların %50'si bile işlenmemiş ve işlenmeyen adaylarımızın da raporları ortalama 9 Ocak 10 Ocak'a kadar beklenecektir ve tamamıyla otomatik bir şekilde hepsi işlenecektir kardeşlerim. Bu süreçte anlayış gösterin. Herhangi bir olumsuz düşüncelere kapılmayın arkadaşlar. Raporu elektronik imzalı olan adaylarımızın raporları E-Devlet ve e-Nabız üzerinden işlendiği ortaya çıkıyor. Islak imzalı olan kardeşlerimizin de raporu E-Devlet'ten gözükmüyor. Bu da CİMER'e yazılması gereken bir durum. Şu anda CİMER'e de yazmayın arkadaşlar. CİMER'e kimse bir şey yazmasın. Şu anda CİMER'e ne yazsanız arkadaşlar daha çok ıslak imzalı olan adaylarımızdan geri dönüş olarak olumsuz haber alacaktır. Biraz bekleyin. Yılbaşına girelim. Ocağın ilk haftasına girelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten raporlarınızın işlendiğini ben sizlere zaten yazmanız gereken makaleyi göndereceğim. Hemen CİMER'e gönderirsiniz. Ortalama bir hafta içinde sonucunu alırsınız. Eğitim atamaları da arkadaşlar Şubat'ın sonuna doğru zaten atamalar %90 ihtimalle başlar artık. Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri herkesin ataması kısmet işi arkadaşlar. Bir anda zaten atamalar yapılmış olacak. Kara yapar ilk %90 ihtimalle. Sonra işte ek atamalar olur. Ondan sonra hava yapar, deniz yapar. Birçok adayımızın eğitim atamaları yapılmış olur 1,5 aya kadar. Sizler sıkıntıya uğramayın. Ben elimden geleni yapmış olacağım. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen adaylarımız da varsa arkadaşlar hemen linki bırakıyorum arkadaşlar yorum kısmına. Katılın gelin kardeşlerim, ben oradayım. Benimle bu şekilde yüz yüze de görüşebilirsiniz. Halk var, şövalye var. Katılın gelin kardeşlerim, ben oradayım. Hoşçakalın.